Cevat. Kitapçı değilmiş. Aslanakbey bilinen isim. Şahıs Abbas Ustaoğlu. Kamu Güvenliği Teşkilatı diye bir birimin başıymış.
İstihbaratçı mı müdürüm?
Ağababası.
Kaya'nın sorgulanmasıyla gündeme gelen liste söylentileri bir
Aslan Bey.
Sorgulanmak üzere KGT'nin misafirisiniz.
Bana dokunamazsınız. Diplomatik dokunulmazlığım var.
İstediğime dokunurum. Ama şimdi değil. Ama ölü ya da diri bu imparatorluğu başına yıkacağım Karahanlı.
Böyle adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar.
Kimseye Mehmetçiğin kanıyla siyaset yaptırmadım. Hata etmedim. Ben bu ülkenin itibarı için her şeyimi feda ederim.